Paralama Defteri, Keri Smith, Pegasus Yayınları. Dünya listelerinde çok satanlar arasında yerini alan, can sıkıntısına birebir Paralama Defteri Türk yaratıcılarla buluşuyor. Paralama Defteri, tahrip edici ve huzur bozucu talimatlarla en iyi hatalarınızı ve pislik yaratma yeteneğinizi hunharca gözler önüne sermenizi sağlayacak bir resimli kitap. Keri Smith'in yaratıcı ve muzip illüstrasyonları defter sahiplerini yaratmak için cesurca yıkmaya yönlendiriyor. Yaratım sürecini gerçek anlamda tecrübe etmek için sayfaları delmek, fotoğraflar eklemek, o fotoğrafları çirkinleştirmek, sabah kahvesiyle resim yapmak, vahşice karalamak, günlüğü sürüklemek ve daha niceleri bu defterde serbest. Smith'in kendine has duyarlılığı sayesinde yepyeni bir yaratıcılık tarzıyla tanışacak ve bomboş beyaz sayfaların neden olduğu korkudan sıyrılmak için değişik yöntemler keşfederek kendinizi bu sanatsal sürece kaptıracaksınız.